Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi güzel bir çorba yapacağız arkadaşlar. Tenceremi ocağıma aldım, yağ da koydum, sıvı yağ koydum. Malzemelerimi de buraya hazırladım. Bakın soğan, acı biber, havuç, patates rendeledim. Şimdi soğanlarımı soteleyeceğim, havuçlarımı önceden, patateslerimi daha sonra koyacağım. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız, beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Canlı yayından gelenler de hoş geldi, sefa geldi. Güzel bir mercimek çorbası yapacağız. Kış geldi artık, çorbalar mecbur olacak. Güzel, lezzetli, vitaminli bir mercimek, tavuklu mercimek çorbası yapacağız. Bunları güzel soteleyelim. Ondan sonra mercimeğimizi koyacağız. Baharatlarımızı, patatesimizi. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız, beğeni yaparsanız, bildiri zillerinizi açarsanız çok mutlu olurum. Bir de şöyle bir şey var. Mesela çok şükür 5000'i geçtik. Allah razı olsun sizden. Teşekkür ediyorum. Kanalıma geldiniz, abone oldunuz. Ama abone olduğunuz kadar attığım, mesela paylaştığım videolara da destek verirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Mesela videolar paylaşıyorum. Videolar desteksiz kalıyor. Bunlara da destek verirseniz sevinirim. Bakın güzel havuç, soğan, acı kırmızı biber. Bunu güzel soteliyoruz. Videolarıma da işte dediğim gibi desteğinizi esirgemeseniz sevinirim. Canlı yayınlarımız çok güzel, sohbetlerimiz çok güzel arkadaşlar. Her akşam yapamasak da bir akşam aralı yapıyoruz hemen hemen. Çok da mutlu oluyorum. Çok da güzel katılım var, sohbet var. Ben canlı yayına da bir şeyler yapıyorum. Kesinlikle bir yemek var, çoğunlukla var. Boşta çıktık ama yemek de yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi soğanımız sotelensin. Soğanımız, havucumuz sotelendi. Bakın havuç da rengini saldı. Şimdi patatesimizi koyuyoruz içine. Bir tane de patates rendelemiştik. Bir tane de havuç var. Bir tane de soğan var arkadaşlar. Bunu da güzel soteliyoruz. Az bir şey. Bol bol çorba içmemiz lazım arkadaşlar. Eğer acıyı seviyorsanız acı da kullanın. Çünkü çok güzel, faydalı bir şey acı da. Şimdi mercimeklerini de koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Tekrar karıştırıyoruz. Vitaminli bir çorba. Salça kullanmıyorum çorbama.
Baharatını da koyuyorum. Baharatı da karabiber, pul biber, zerdeçal, tuz var. Çorbamız kavruldu. Şimdi sıcak suyunu koyuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Herkes kendi ailesine göre yapabilir. Önemli olan içine ne koyduğumuz. Tabii ki hamur işlerine ölçü var. Ama böyle tencere yemeklerine ben çok ölçü şey yapmıyorum, vermiyorum. Çünkü hani ne bileyim şimdi yani yemek yapmayan, geçen bir şeyde de söyledim canlı yayında. Yemek yapmayan, bilmeyen insanlar şimdi düşünsene bu kadar büyük kazan çorba yapar. Yani biz ailemize göre yapıyoruz. O da iki kişidir belki de yeni evlenmiştir. Koca bir kazan çorba yapar. O yüzden içine ne koyduğunu görsün. Ona göre çorbasını ayarlasın. Benim yaptığım belki böyle bir şey söylemem yanlış olabilir ama bu benim düşüncem arkadaşlar. Siz farklı diyebilirsiniz. Siz de yani ya da diyebilirsiniz ki arkadaş niye ölçüsünü vermiyorsun? Ben o şekilde o yüzden vermiyorum yani. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Kaynayacak. Bunu kaynayacak, pişecek. Çok az bir blender edeceğiz. Yani biraz taneli bir çorba olacak. Böyle çok bir blenderden bir dakika değil 2 saniye kadar bir geçireceğim. Ondan sonra tavuğunu koyacağım. Şimdi pişmeye, kaynamaya bırakıyoruz. Çorbamız kaynıyor arkadaşlar. Bir 5 dakika daha kaynasın. Bir blenderden geçireceğim bir kere. Ondan sonra tavuğu koyacağım. Üzerine de tereyağlı sos yapacağım. Güzel bir çorba olacak. Kapağını da kapatıyoruz. Çorbamızı şimdi blenderden geçireceğim. Bakın pişti sayılır. Şimdi bir blenderden geçireceğim. Ondan sonra tavuğunu koyacağım arkadaşlar. Beğenmeden, abone olmadan geçmeyin arkadaşlar. Kanalıma destek verirseniz çok mutlu olurum. Çorbamızın tenceresini değiştirdim arkadaşlar. Çorba içine çok gözükmüyordu. Şimdi bir blenderden geçirdim. Bakın böyle çok böyle sıvı bir çorba değil. Biraz deneli olacak. Şimdi de tavuklarını koyacağım. Böyle yani mercimeği, patatesi, havucu içine belli oluyor. Şimdi tavuğunu koyacağım. Tavuklarımı da böyle haşlamıştım. Diddim. Şimdi onları da içine alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Çok şifalı bir çorba. Tavuğun, haşladığınız tavuğun suyunu da kullanabilirsiniz.
Böyle bakın kıvamı güzel çorba. İçine isteyen bir dilim de limon atabilir kabuğunu soyarak. Şimdi böyle bir iki dakika tavukla beraber kaynasın. Üzerine de tereyağlı sos yapacağım. Yağını çok koymadım. Biraz da tereyağlı sos yapacağım için. Şöyle kıvamlı harika tavuklu mercimek çorbası. Beğenmeden, abone olmadan, yorum yazmadan lütfen geçmeyin arkadaşlar. Geçen canlı yayında çorba tarifi soranlar vardı arkadaşlar. İşte bu çorbayı deneyebilirsiniz. Çok şifalı, çok güzel, güzel kaliteli bir çorba yani. Yiyenlere şifa olsun, afiyet olsun. Şimdi de tereyağımı aldım ocağıma. Çorbamı kenara aldım. Böyle tereyağımı da koydum. Eritiyorum. İçerisine biraz nane, biraz da karışık baharat koyacağım. Böyle bir tatlı kaşığı baharat koydum. Karışık baharat. Biraz da nane koyacağım. Çorbamı kaseye aldım arkadaşlar. Şimdi erittiğim tereyağından böyle üzerine döküyorum. Bakın bu şekil. Diğerini de tencereye koyacağım. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız, beğeni yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen kanalıma bir göz atın. Kanalıma abone olun, beğeni yapın, yorum yapın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.